Herkese selamlar. Football Manager Beşiktaş kariyerimizde yeni bir bölümle tekrar birlikteyiz. Bu bölüm Beşiktaş'ın final bölümü olacak. Daha önceki bölümde de söylediğim gibi burada noktalandıracağız. Buradaki amacımız işte biraz U E F A'da maçları göstermek, Türkiye Kupası'nı sonuçlandırmak ve akabinde ligi istediğimiz noktada bitirmeye çalışmak. Tabii bir yandan da yeni takımımızı Süper Lig'de efsane kariyer yapmaya çalışacağımız takımı da seçmiş bulunmaktayız. Bu takımın yanı sıra da aynı zamanda eş zamanlı olarak bir de Euro iki bin yirmi için bir kariyer başlatmış olacağız. Milli takım kariyeri. Bunlardan sonra belki farklı şeyler yine düşünürüz. Transferler gerçekleştikçe de transfer videolarımız olacak. Bunların hepsini sizlerle birlikte devam ettireceğiz. Şimdi önce bir lig durumumuza bakalım. Şöyle ligde gördüğünüz gibi üçüncü olarak çıktık. Türkiye Kupası'nda Başakşehir'le yarı final oynayacağız. Avrupa Kupası'nda ise Ajax'la eşleştik. Ajax'la oynayacağız. Ligde ise üçüncü sıradayız. elli puanımız var. Rakibimiz Galatasaray elli beş puanda. Arada bir de Antalya Alanyaspor var. Alanyaspor da bırakmıyor bir türlü ki Galatasaray'a da sıkıntı çıkardı Alanyaspor. Şöyle bakın, Fenerbahçe'ye yenildi Galatasaray, Antalya ve Rize'ye yenildi. Berabere kaldığı takımlardan biri de Alanyaspor. Alanyaspor ise sadece iki maç kaybetti. Bir Erzurum, bir de Galatasaray. Yani ciddi anlamda Alanyaspor şampiyonluğu bırakmıyor. Evet, maça geçmeden önce üç tane gelişme oldu. Tabii ki biliyorsunuz Aralık ayında transfer dönemini başlattık Ocak'tan itibaren. üç tane transfer gerçekleşti. bir gönderdik, iki de oyuncu transfer ettik. Bunlardan giden Hasic oldu. Sözleşmesine bağlı olarak altı buçuk milyon nakit, üste maddelerden kazanabileceğimiz parayla on buçuk milyon euroya çıkacak. Yani o da bir milli maç oynarsa dört milyon euro daha alacağız Liverpool'dan. Böylece on buçuk milyona tamamlanacak. Hasic'in de aynı zamanda bir sonraki satıştan yüzde elli bedelini biz alacağız. Gayet karlı bir anlaşma. Biz ise kadroya iki oyuncu kattık. Defansta eksikliğimiz vardı biliyorsunuz. Defanstaki eksikliğimizi gidermek için kimi aldık? Bildiğiniz üzere kaptan Bruno Alves. Evet, yanlış görmediniz. otuz dokuz yaşındaki kaptanımız, stoperimiz, Parma'da çalıştığımız öğrencimiz otuz dokuz yaşındaki <laughs> oyuncumuz, öğrencimiz demek de biraz tuhaf ama Bruno Alves'i kadromuza kattık. Bir diğer transferimiz ise genç bir yetenek aldık. O da Anis Kassem. Anis Kassem gördüğünüz gibi Suriyeli. Ucuza geldi. Baktık çalışıyordu sağda solda. Gel dedik, seni futbolcu yapalım dedik. Gayet geliştirebileceğimizi düşünüyoruz. Hem sağ kanatta bir miktar oynuyor, forvette oynayabiliyor. Oyuncumuz gelişime açık bir oyuncu. Bu şekilde üç transferle bir sattık, iki aldık. Transfer dönemini kapatmış olduk. Zaten paramız yoktu. Bu arada Kassem'le Bruno Alves'in toplam bedeli yüz on bin euroya denk geldi. Cüzi maaş ödeyerek kendilerini kadroya kattık. Transferleri de söylediğimize göre Beşiktaş Ajax maçına geçebiliriz. İç sahada otuz bir euro bilet fiyatımız var. Lütfen çıkın maça gelin. Başladık bakalım. Gör şu Bruno Alves kaptana bak ya. Oğuzhan ortaladı. Atiba seken top ve Vida, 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 Vida. Vida ile golü buluyoruz. Şimdi Ajax taç atışıyla Blind başladı. Gravenberch güçlü bir kadrosu var Ajax'ın bu arada. Martinez bıraktı. Tadic. Baskıyı devam ettirelim. Haller'e geldi şimdi top. Antony bıraktı. Mazraoui. Çok organize geliyorlar. Tekrar Antony. Eyvah. Sebastian Haller çok güzel savunma arkasına sarktı ve golü yaptı. Erken gol bulmuştuk ama erken de gol yememiz sorun oldu. Sonuçta kendi sahamızdayız. Olabildiğince az gol yemeliyiz. Oğuzhan şimdi uzun oynadı. Ghezzal. A, hata, <laughs> muhteşem bir hata. Seneye ikinci kalecimiz de belli oldu. Stekelenburg kaleyi korumaya <laughs> devam edecek. Çok iyi oldu. iki bir öne geçtik. on sekizinci dakikada maç çok hızlı başladı ama en azından rakibimize reaksiyon verip karşılık verebildik. Çünkü Haller, Kudüs, Tadic, Antony, Klaassen yani fena oyuncular. Bu kadro çok pozitif bir kadro. Şimdi tekrar bir Ajax hata. Çok da süratliler. Kudüs, Antony, Haller iki iki. Yani bu Haller'i durduramıyoruz. Bize bir Haller oluyor onu tutamadıkça. Şimdi Haller'i bir önceki videoda eşleştirme konusunu göstermiştim ama Haller'e eşleştirme verebileceğimiz düzeyde bir oyuncu yok. Mesela Wellington e, şu an kadroda değil. Ama biz yine de e, Haller'le Vida'yı eşleştirelim bu sefer. Baktığımız zaman kanatlarımızda biraz sıkıntı var. E, N'Koudou yerine Larin oyunu alabiliriz. Ghezzal kalabilir. Bu şekilde ikinci yarıya bir başlayalım derim ben. Evet, oyunculara seslendik.
Başarabilirsiniz dedik. Şimdi Larin'le atağımız devam ediyor. Bıraktı ama Alvarez karşıladı. Tekrar Haller. Bakın Vida ile eşleştirdik. Hemen Haller'in arkasına. Çok iyi ya, çok iyi. Vincent Aboubakar'la ikinci yarının ilk saniyelerinde golü buluyoruz ve durum üç iki oldu. Ajax'la şu an bir gol düellosundayız. Oyuncularımıza da süpersiniz diyelim. Şimdi bakıyorum kimi çıkartabiliriz diye. Belki Mensah olabilir. Şimdi Mazro ile geliyorlar. Eyvah, Haller'i, Haller'i kaçırdı işte Vida ve Haller hat-trick yaptı. Evet, bu hoş olmadı açıkçası. Şimdi girelim. Kimi değiştirebiliriz? Şöyle bakıyorum. Atiba yorgun, Oğuzhan Ljajic olabilir. Bence şöyle yapalım. Bizim Suriyeli yeni aldığımız oyuncuyu forvete koyalım. Bu şekilde bir değişiklik yaparak cevap vermeye çalışalım bu üç üçlük duruma. Labyad, Labyad az daha golü buluyordu. En azından yenilmeyelim de deplasmanda da bir şeyler yapmaya çalışacağız artık. Rozier yoruldu. Onu da Necip'le değiştirdik ama maalesef maçı üç üç bitiriyoruz. Çok iyi mücadele ettik. Güzel goller bulduk ama maalesef Sebastian Haller'i tutamadık bir türlü. Hem takımca tutamadık hem de birebir eşleşme yaptık. O zaman da Haller'i tutamayarak bu sonuca sebebiyet verdik. Evet, şimdi Konya maçında ne yapmamız lazım? Bence tam rotasyon yapmamız lazım ki oyuncularımız dinlensin. Çünkü iki gün sonra da bir e, rövanş maçı oynayacağız. Tam rotasyon dedik, gördüğünüz gibi oynamayan tüm oyuncular sahada, oynayanlar ise yedeklerde. E biz direkt maça girmeyelim, sonucu göster diyelim. Maç planı kullanmayalım. Evet diyelim. Bakalım Konya'ya karşı yedek kadromuz neler yapacak? Ve Konya'yı o dört iki yenmişiz. Cenk Tosun hat-trick yapmış. Larin de bir gol atmış. Böylece yirmi beş maçta elli üç puana geldik. Ama tabii ki daha Galatasaray ve Alanyaspor maçlarını oynamadılar. Dostlar şimdi geldik sıkıntının en üst noktasına. üç üç berabere bitirdiğimiz Ajax deplasmanındayız. Burada biletler yirmi sekiz euro. Buraya da maça gelmenizi bekliyoruz. Ee, en çok gollü maçlardan bir tanesi bizimkiymiş zaten. Umarım aynı performansı deplasmanda da sergileyip Ajax'ı eleriz. Şimdi maça başlayalım. Bu sefer başlar başlamaz şunu yapmak istiyorum. Ee, Talimatlar değil. Taktiklere gelip rakibe geleceğiz. Rakipten bir kere Haller'i, Haller şu grubu şöyle direkt baskı altına almamızı istiyorum. Yani sürekli pres yapalım onlara. Boş bırakmayalım hiç. Pres, sert oynayalım. Bunu tamam dedik. Aynı zamanda da oyuncularımızdan geleceğiz. Bu sefer Wellington'la. Wellington'dan diyeceğiz ki Sebastian Haller'i kovalasın geniş alanda. Bakalım etkisini görecek miyiz? Çünkü bizi yakan tek başına Haller'di. Şimdi bir taş atışı Kudüs, Mazraoui, Gravenberch. Şu Mazraoui'yi de çok kaçırıyoruz. Bu sefer topu kaptık ondan ama top yine Ajax'ta. Şimdi Gravenberch güzel paslaşıyorlar. Bu sefer Tadic boş kaldı. üç üçün altındaki her türlü beraberlikte yine Ajax'a yarayacak. Çünkü deplasmanda daha fazla gol atmış olacaklar. Şimdi N'Koudou ile hızlı çıkıyoruz. Vida uzun oynadı. Abubakar indirdi ama yine kötü. Gerçekten kötü başladık bu maça. İlk yedi dakikada pas hataları, rakibi tutamıyoruz ve ikinci golde yedik Sebastian Haller. iki dakikada iki gol attı Ajax. Yani çok tuhaf ya, bilmiyorum. İlk maç bu kadar formda oynayan bir takım ikinci maç sahaya direkt silik başladı ve hala pas hataları inanılmaz kötü. Çok enteresan. Şimdi Oğuzhan'la çıkıyoruz. Oğuzhan uzun oynadı. Alvarez, Ghezzal, Atiba. Ya ve dinlendirdik takımı. Yani kondisyonları da yerinde. Şimdi Atiba. Atiba'dan Oğuzhan, Abubakar, N'Koudou. Of, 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 of. Direkten döndü. Maalesef ki takımımız hiçbir şekilde varlık gösteremezken rakip hücum attı. Bizi paramparça etti. Evet. İlk yarı sanırım böyle bitecek. Josef de Souza çok kötü. Şimdi Ghezzal ortaladı. Arka direkte N'Koudou vuramadı ve şimdi bir kontra atak yiyoruz. Yani biz kornerden gol beklerken kontra ataktan gol mü yiyeceğiz yani? Az daha yiyorduk. Evet, dört oyuncu birden daha değiştirdik. Yani daha çok çabalamalarını söyledik ama bakalım bir fayda edecek mi? Dediğim gibi yani üç tane gol atmadan bu işi başaramayız ama biz bir gole bile yaklaşamadık henüz. İsabetli şutumuz bile yok. Evet, dakika yetmiş oldu, hala bir sonuç yok. Şöyle girelim, Atiba'yı da çıkaralım. Çift forvete dönelim. Mesela kim alabiliriz? Anis'i alalım. Bu şekilde böyle bir şey yapalım. Orta alanı biraz evet boş bıraksak olur mu? Neyse, Ljajic'i şuraya çekelim. Şöyle olsun. Buradan da hücum futbolu diyelim. Bu saatten sonra yiyeceğimiz golün çok bir önemi yok ama atmaya çalışalım, en azından gol bulalım istiyorum. Fakat on şutta bir tane bile isabetimiz yok. İşte ilk maçtaki takımdaki oyuncular da aynıydı. Bu maçta da aynı ama maalesef ki oyun bazında vasatı aşamayan bir oyun görüyorsunuz. Kaleci geziniyor. Arkaya çok kolay bir top. Olmadı. Ersin'den Larin'e. Larin uzun oynadı Abubakar'a. Abubakar yetişemiyor topa. Daha doğrusu koşmuyor bile. Yani oyuncuların bu derece isteksizliği. Evet, Wellington bir de ikinci sarıyı gördü. Harika. Yani bakın oyuna giren Mensah altı kırk falan. Bu kadar kötü olmamaları lazımdı yani. Labyad bir duran top. İdrissi bıraktı. Labyad'a, Labyad'dan Rıdvan topu söktü şimdi. Larin'le hızlı hücuma çıkıyoruz. Evet. Rıdvan topla beraber koşup topu rakibe verdi. Ve bir güzel gol daha yiyor muyuz? Yok, yemedik. Yani rakip yine aynı oyununu oynadı fakat biz hani oynayıp kaybetsek anlarım ama bu kadar her oyuncu vasat, her oyuncu vasat ve dinlendirilmiş oyuncular bunlar. Yani söyleyecek çok bir şey yok. Oynadığımız oyun rezil. Sahada hiçbir şey yapamadık. Her oyuncumuz ayrı kötüydü ve hezimete uğradık. Evet, Galatasaray Başakşehir'de yenmiş. Bu arada puan farkı beş. Eğer ki Alanyaspor kazanırsa puan farkı altı olacak. Şimdi Hatay deplasmanındayız. Bu maça da pek oynayasım yok açıkçası. Yani bu biz direkt Türkiye Kupası'na odaklanalım istiyorum. Bu maçı bir şekilde sonucu gösterelim. Oyuncularımız biz yokken direkt simüle edilmiş olarak geçsin istiyorum. Evet, sonucu göster dedik. Evet dedik. Bakalım Hatay'a karşı kadromuz neler yapacak.
Hatay'la da berabere kaldık. Yani inanılır gibi değil ya. Şöyle baktığımızda maç fazlasıyla üçüncü sıradayız ama Fenerbahçe'de, yani kötü dediğimiz, kötü gidiyor dediğimiz Fenerbahçe'de bize yetişti. Bakalım Rizespor deplasmanında nasıl bir sonuç alacağız. Dediğim gibi yani maçları biraz yani dediğim gibi maçları biraz e, sonucu gösteriyoruz, simulate ediyoruz ama bunun sebebi çok fazla maç var. U E F A'dan da elendik. Yani bu işin finalini oynayalım, bir de Türkiye Kupası'nı oynayalım istiyorum. Asıl izletmeye çalıştığım Ajax'ı eleyip sonraki turlarda ama Ajax'a karşı gerçekten çok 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 kötü bir şekilde elendik. Hani bizim için tehlike çanlarını bırakın çalmayı, şu Hatayspor beraberliği de bana açıkçası istifayı düşündürür oldu. Gerçekten Beşiktaşlı oyuncularla bu konuda yıldızım barışmıyor desem yeridir. Bir maç bambaşka, öteki maç yani şu şöyle düşünebilirsiniz. Fransa'ya karşı, Hollanda'ya karşı Türkiye, gidip de Galler'e, İsviçre'ye karşı oynayan Türkiye gibi düşünebilirsiniz. Bundan dolayı tahammül edemiyorum. <laughs> Hala kabullenemedim o sonucu. Bakalım, istifa da aklımızın bir ucunda. Öyle söylesem yeterlidir. Evet, sonucu göster dedik yine. Bekliyoruz bakalım Rizespor'la Şudumika'ya karşı neler yapacağız. Ne? <laughs> yetmiş beşte Remy penaltıdan atıyor ve biz yirmi yedi maçta elli dört puan, yani Fenerbahçe'nin daha gerisine düşebiliriz. Galatasaray'dan sekiz kazanırsa on bir puan geriye düşebiliriz. Ciddi anlamda kötü bir noktaya geldik. Bu noktadan sonra da açıkçası ben devam etmek istemiyorum. Çünkü şu kadroya şu taktik muazzamdı. Ersin bizi birçok maçta oyunda tuttu. Abubakar yirmi iki gole ulaştı. Elimizden geleni yapıyoruz. Yani Beşiktaş'ın dizilimi için en uygun kadroyu da dizilimi de oynatıyoruz. İki tane kanat, N'Koudou, Ghezzal, Töre, Larin. Bunlara alan sağladık. Abubakar'la Tosun'u değiştirerek kullandık. Alves takviyesi yaptık ki yedi ile oynuyor Bruno Alves. Bakın yedi nokta sıfır üç. Daha sonra Wellington fena değil. Vida var. İşte Rıdvan'la N'Sakala. Burada Necip Douglas, aynı zamanda Rozier. Yani bu kadroyu bir maç çıkıp da üç, beş, dört, yedi, on neyse atıyorsa bakın fikstürümüze bakın. Şurada nasıl toparlamışız. Bazı maç, yani çoğu maç gol bile yememişiz. Şuraya geliyoruz. Öyle bir mental kayboluyor ki Ajax'a yeniliyorsun, Hatay'ı yenemiyorsun, Rize'ye yeniliyorsun. E biz neyi kazanacağız? Yani lig şampiyonluğu gidiyor. Şurada kaç maç kaldı?
Avrupa'dan bu performansla bu performansa bak. Buradan da elendik. Bakalım kimle eşleşmiş şey? Ajax. Ajax Milan'la eşleşmiş. Neyse, buradan çıkmamamız iyi olmuş. Evet, dediğim gibi ben istifamı Sayın Başkan'a sunuyorum ve Beşiktaş kariyerimizi burada noktalandırıyoruz. Evet, inanın videoya başlarken böyle bir düşüncem hiç yoktu. Videonun başlangıcındaki amacımız, başlangıçta da söylediğim gibi Avrupa'da bir üst tura ne yapıp ne edip kalmak. Ve beni biliyorsunuz, ben samimi bir şekilde oynananı yaşananı paylaşırım. Yani sırf kazanmak şov olsun istesem bütün kupaları <laughs> her videoda kazanırız. Ama biz on bir yediğimizi de gösterdik. yedi yediğimizi de, şampiyon olduğumuzu da hepsini ortada neyse o şeklinde. Buraya kadarmış. Çünkü sabredemedim yani. Biliyorsunuz bu tarz durumlarda Arbroath'tan da ayrıldık. Farklı kulüplerden de ayrıldığımız oldu. Ama maalesef ki Beşiktaş'ı bu kadar çabalarken oyuncuların bir maç çok iyi oynayıp bir maç hiçbir şey yapmaması zaten bizi hedeflerden de saptırdı. Biz hedefimize lig şampiyonluğu olarak çıktık. Şu anda lig şampiyonluğundan da çok uzaklaştık. Avrupa'da çok dümdüz bir şekilde elendik ve üst üste ligde iki maçta kazanamayınca istifa da bir hizmettir mantığıyla Beşiktaş kariyerini noktalandırıyoruz. Bu kariyeri izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki kariyerimizde dediğim gibi şimdi topluluk sekmesinde de paylaşacağım. Bir kulüple anlaştık. Ee, o kulüpte Süper Lig'den bizim için proje kulübümüz olacak. Sadece bir sezon değil, birden çok sezon yöneteceğimiz, önce ligi belli bir konumda tamamlamaya, sonra şampiyonluk yarışı vermeye, daha sonra da gözü U E F A'ya dikeceğimiz bir oluşumun içerisine gireceğiz. Keyifli olacağını düşünüyorum. Eş zamanlı olarak da ülke takımı yaptığımız kariyerimizde başlamış olacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Transfer videoları da daha sonra ilerleyen zamanda transferler yapıldıkça gelmeye devam edecek. Öneriniz, isteğiniz veya şikayetiniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Dikkate alalım. Bir sonraki bölümde sizin de isteklerinizi dahil ederek daha güzel, daha eğlenceli, daha keyifli bir kariyere devam etmiş olalım. Şimdi topluluk sekmesinden tahminlerinizi bekliyorum. Bakalım bilen olacak mı? Yeni anlaştığımız proje kulübümüz hangi takım?